Allah'ı sevmek müminin en mühim özelliğidir. Allah sevgisini tadan kalp başka bir sevgi aramaz. Bunun içindir ki Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Üç şey kimde bulunursa o imanın zevkine ulaşır. Allah ve Resulünün kendisine her şeyden daha sevgili olması, kişinin ancak Allah için sevmesi, kafirliğe dönmekten ateşe atılırcasına nefret etmesi. Hikmet ehli kişiler buyuruyor ki, Allahu Teala bir kulunu sevince ona iki nimet verir. Bir. Ona sevdiği bir kulunu tanıtır. İki. Ona hayırlı bir iş nasip eder. Allah sevgisi, Allah'ın vermiş olduğu sonsuz nimetlerin idraki içinde olan kişinin hayatına yön verir. İyiye, doğruya ve güzele yöneltir. Allah'ı seven onun emrine ve onun peygamberi olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme itaat eder. Hayatına bu doğrultuda yön verir. Ayet-i kerimede buyruluyor ki, de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Çünkü Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Kur'an-ı Kerim'de müminlerin Allah'ı sevmesinden söz eden ayetler bulunduğu gibi, Allah'ın da sevdiklerinden ve sevmediklerinden bildiren ayetler vardır. Allah iyilik yapanları, tevbe edenleri, temizlenenleri, kendisine karşı gelmekten sakınanları, sabredenleri, tevekkül edenleri, adaletli davrananları ve kendi yolunda savaşanları sever. Haddi aşanları, bozguncuları, kafirleri, zalimleri, kibirli olanları, savurganları, hainleri sevmez. Allah'ın kulunu sevmesi, kulu için mutluluk kaynağıdır. Çünkü bu sevgiyi onun yardımı ve koruması, kulun başarılı kılması, lütuf ve ikramları takip eder. Her iyiliğin başı Allah'ı sevmektir. Dünyada mutlu bir hayat, ahirette ise cennetin sonsuz nimetleri bu sevgi sayesinde elde edilir.
Allah'ı sevmek, onu bilmeye ve tanımaya bağlıdır. Çünkü insan ancak bildiği ve tanıdığını sever. Bir İslam büyüğü olan Hasan-ı Basri Hazretlerinin "Rabbini bilen onu sever" sözü ne kadar da güzeldir. Allah, Kur'an'da belirtilen sıfatlarıyla tanınır. O, alemlerin Rabbidir. Bütün alemleri yaratan ve yaşatan O'dur. Ondan başka yaratıcı yoktur. Her şeyi gören ve bilendir. Yerde ve göklerde ona saklı hiçbir şey yoktur. Her şeyi görür ve işitir. Hatta gönüllerde saklı olan şeyleri bile bilir. Rahmandır, Rahim'dir. İnsanlara ve bütün canlılara sonsuz şefkat ve merhameti vardır. Yarattığı insanlardan ona inanmayanları da yedirip içirmekte ve doyurmaktadır. İnsanları öldürüp sonra diriltecek ve huzurunda sorgulayacak olan O'dur. Emirlerine uyup yasakladıklarından sakınmış olanları cennetle ve cennetin sonsuz nimetleriyle mükafatlandıracak. Her şeye gücü yeter. Kainatta olan her şeyi, güneşi de, ayı da, denizleri ve nehirleri de hepsini insan oğlunun hizmetine veren ve emrine amade kılan O'dur. Bu sıfatlar Allah'tan başka kimde bulunur? Hiç kimsede bulunmaz. En üstün yaratık olan insandaki yetenekleri insana veren de O'dur. Bunun için insanoğlu yalnız ona ibadet etmek ve her şeyden daha çok onu sevmek durumundadır. Her şeyde bize örnek olan Efendimiz, Allah'ı sevmede de bize en güzel örnektir. Onun hayatını inceleyenler, onun Allah'ı ne kadar çok sevdiğini göreceklerdir. Allah'ı sevmede, ona güvenip dayanmada tek örnek alınacak insan O'dur. Allah sevgisi insanı Allah'a yaklaştırır ve onun rızasını kazanmasına sebep olur. Efendimiz Allah'ı candan sever ve ona ibadet etmekten büyük haz duyardı.
Hadis kitapları Efendimizin gece namazında ayakları şişinceye kadar ayakta durduğunu haber veriyorlar. Kendisine, ey Allah'ın Resulü, Yüce Allah seni bağışlamışken bu kadar zahmete neden katlanıyorsun dediklerinde, niçin Allah'a şükreden bir kul olmayayım diye cevap veriyordu. Bu cevap onun Allah korkusu endişesiyle değil, Allah'a olan sevgi ve derin saygısı sebebiyle ibadet ettiğini gösteriyor. Efendimizin şu yalvarışı onun Allah'a olan sevgisini gösterir. Efendimizin huzuruna Havazin kabilesinden bir takım esirler gelmişti. Bunların içinde emzikli bir kadın vardı. Çocuğunu kaybetmişti. O, göğsüne biriken sütü esirler arasındaki çocuklara veriyor, emziriyordu. Bu kadın esirler arasında kendi çocuğunu bulunca hemen onu alıp bağrına bastı ve derin bir sevgiyle çocuğunu emzirmeye başladı. Bu yüksek şefkat ve sevgiyi görünce Efendimiz bize, şu kadının çocuğunu ateşe atacağına ihtimal verir misiniz buyurdu. Hayır, atmamaya gücü yettiği sürece atmaz dedik. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, işte Allahu Teala kullarına bu kadının çocuğuna olan sevgi ve şefkatinden daha merhametli ve şefkatlidir buyurdular. Bir kere ashabtan biri şöyle bir olay anlattı. Bir çalılığın içinde birkaç kuş yavrusu gördüm. Onları aldım, ihramımın içine koydum. Biraz sonra anneleri geldi, ihramımın üzerinde dolaşıp durdu. Ben ihramımı açar açmaz, o da yavrularının yanına girdi. Efendimiz bu olayı dinledikten sonra, anneliğin şefkatinden hayret mi ediyorsunuz? Beni gönderen Allah'a yemin ederim ki, Allahu Teala kullarını bir annenin yavruları sevmesinden daha fazla sever buyurdu.